Selam cancım, selam. Evet, farklı bir yere geldik bu sefer. Şehir şehir geziyoruz. Gezmelere doyamadım. Selam abi, nasılsın? Ezio, hoş geldin. Evet, geziyoruz. Manarola'dayız. Cinque Terre'de. Devam gezmelere. Söz verdiğimizi yapıyoruz. Şunlara bakın, harika değil mi? Burada bir saat kalacağım. Bir saat sonra başka bir yere geçeceğim. Oradan başka bir yere. Selam abi.
ممكن توا خاطر طلع شوية النهار شوية.
Ezio, Cinque Terre diye beş tane kasabaya geçiyoruz. Hepsi sahil kasabası, dağların eteklerine kurulmuş. Bazıları dağa kurulmuş.
في الم...
Kaçırdığım videoları izliyordum.
في في البق في البقعة هذه الكل فما كان كز البحري اللي قلت لك عليهم، لا فما فلوك أخرى اما ما نعرفهمش.
Özgün. Şöyle göstereyim.
مش فليك توا.
Manarola.
طيب
Bakın, kış olmasına rağmen acayip kalabalık.
تو منظرها كلين normal تاخذ
Aşırı kalabalık.
حاول
Arkadaşlar, yeni gelenler yayını beğenin lütfen. Evet, denize iniyoruz buradan. Güzel gezmelerin olsun diyecektin herhalde. Tamam, anladım ama ben. Turist gibi geziyoruz. Floransa'dan binmedim. Yok yok. Spezia'ya kadar geldim. Floransa'dan binmedim.
الفلوكة الأخرى لا ماهيش هي normalement.
Bilmiyorum nereye gideceğimi bilmiyorum daha henüz. Karar veremedim ama şimdi size şöyle bir güzelliği bir göstereyim, bir görün. Evet. Biraz aşık olun şuraya. Sabitledim. La Spezia, evet. Aynen Özgün. Bütün her yeri geziyorum. Şuradan bakın.
Çok fazla yayın sürmeyecek. Hepsini bir yarım saat yayın yapıyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü benim fotoğraf çekmem lazım. Kendime video yapmam lazım. Güzelliğe bakar mısınız? Suyun dibi gözüküyor ya. beş on metre var ama suyun dibi her şeyden gözüküyor. Evet. Yok Manarola. Liguria e, daha sonra gideceğim. Bir anda hepsini tamamlayamam. Bakar mısınız? Şuna bakın. Bak şuradan bak. Şelale akıyor. Bir tane de burada var. Yayını beğenin. Abone olmayı unutmayın. Evet, gezmeye devam. Buradan diğer şehre yürüyerek geçeceğiz. Buradan geçeceğiz. Yürüyerek gideceğiz. Evet, deniz, bak size söylediğim bu işte Cinque Terre'nin en güzel özelliği bu. Denize kıyı olan, kıyısı olan dağların eteklerine rengarenk evlerin kurulmuş olduğu şehir. Aslında siz burayı internetten çok görüyorsunuz fotoğraflarını ama canlı canlı görmemiş oldunuz. Şu anda canlı canlı görmüş oluyorsunuz arkadaşlar, bilginiz olsun. Manarola semti burası. Bek, gitmemi bekliyorlar da keyfine göre yapacak değilim ben insanların. Evet. Şuradan malı çekiyoruz. Orada beni çıkartmak zorunda kaldı. Fotoğraf çekmek için. Biraz hava kötü ama çok nasıl, beğendiniz mi? Harika bir yer değil mi? Buradan diğer bir şeye gidiyoruz. Şehre gidiyoruz. Arkadaşlar yayını beğenmeyi unutmayalım. Sizlere zahmet. Sabrina teşekkür ederim. Evet. Burası çok küçük bir semt. Çok küçük bir şehir. Şehir de denmez de kasaba mı denir artık, ne denir bilmiyorum buraya. Ee, La Spezia'ya ait beş tane, yani Cinque Terre dedikleri beş tane böyle dip dip olan şehirler.
Manzara mükemmel. Bir de suyun güzelliğine bak. Denizin güzelliğine. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. İtalya'da çok güzel yerleri geziyorum. Kaçırmamanız için mutlaka abone olun. Bakın bunu siz büyük bir ihtimal internette, Instagram'da, Facebook'ta, TikTok'ta böyle fotoğrafları görüyorsunuz ama hiç yakından görmediniz. Vallahi sizin için buraya kadar geldim. Bunları göstermek için. Porto Venere başka bir tarafta. Evet, beğenileri görelim. Devam. Turistlere bakın nasıl fotoğraf çekiyorlar. Bak şurada yukarı çıkınca herhalde daha güzel fotoğraf çekilir. Scusami. Bak burada merdivenler var. Buradan inemiyorum ama çünkü kapalı yol ama bakın buradan göstereyim size. Buradan daha güzel gözüküyor. Evet millet, bir beğenileri görelim. Kimsenin göstermeyeceği yerleri gösteriyorum. Beğeni sadece bu mu? Bu arada abone olmayı unutmayın. Bak bu kadar şehir işte. Şuradan başlıyor. Şu kırmızı binadan başlıyor. Şöyle geliyor ve burada bitiyor. Son. Bilet almıyorsun Özgür. Bilet almıyorsun. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bileti nasıl yapıyorsunuz? Bir günlük bilet alıyorsunuz. Göstereceğim. on dört on beş euro bilet alıyorsunuz. yirmi dört saat geçerli oluyor. Yaşamaz olur mu? Kafeler var, barlar var. on dört saatlik yani yirmi dört saatlik bir bilet alıyorsunuz. Bütün şehirleri trenden geziyorsunuz. Trenin gitmediği yerler var. Tren yukarıdan geçiyor mesela, dağın üstünden geçiyor. O zaman da otobüse biniyorsunuz. Otobüste geçerli. Tuvalet ihtiyacınızı da bilet aldığınız için bedavaya geliyor yani. Tuvalete bir daha bir euro ödemiyorsunuz. O yüzden mutlaka Cinque Terre'ye gelecek olanlar var tabi, olmaz ama Cinque Terre'ye gelecek olanlar mutlaka yirmi dört saatlik bir bilet alsın. Tren bileti. Tuvaletleri bedava kullanabiliyorsunuz. Otobüs, trenleri bedava kullanabiliyorsunuz yirmi dört saat içerisinde. Çünkü buralara arabayla gelemiyorsunuz. Ben arabamla belli bir yere kadar geldim. La Spezia'ya kadar geldim. Orada arabayı park ettim. Sonra oradan trene binip tren turuyla buralara geliyorsunuz. Yani buraya araba giremez ki zaten. Girilecek bir yer yok yani. Araba nereye gelecek burada? Burada girilecek bir yer yok yani. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim ben size. Ya buraya arabayla gelemezsiniz. Arabalar girmiyor buraya yani. Evet, beğenileri alalım. Devam ediyoruz. Şimdi buradan başka bir şehre geçeceğiz. Bu yolu devam ederek başka bir şehre geçeceğiz.
Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle, evet. Şehir tam gözüküyor. Gördünüz mü? Ya hiç mi merak etmediniz şuraları? Hiç mi görmediniz Instagram'da, TikTok'ta, ne bileyim YouTube'da böyle bir şehrin fotoğraflarını gören var mı mesela? İşte o şehrin gördüğünüz fotoğraf gerçeğini size şu anda canlı yayında gözüküyorsunuz. Evet arkadaşlar, beğeni yapmayı unutmayalım. Her beğeni fazla yayın demek. O yüzden beğeni yaparsanız daha fazla yayın sürecek, bilginiz olsun. Beğeni yapın, yayını da beğenin. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hafta ya da ondan sonraki hafta İtalya'nın başka bir şehrine gideceğim. İtalya'yı geziyorum karış karış. Elimden geldiğince sizlere göstermeye çalışıyorum. Geçen hafta Venedik'teydim. Ondan önceki hafta farklı bir şehirdeydim. Bu hafta Cinque Terre'ye geldim. Bir sonraki hafta belki Pisa yaparım. Bir sonraki hafta Livorno yaparım. Değişiyor arkadaşlar. O yüzden devam ediyoruz. Yakında yayın kapanacak ama bilginiz olsun. Sorry. Roma Kolezyum'a. Valla çok destek veriyorsunuz da Kolezyum'a gidip elli euro da vermem yani. Adamlar beğenmiyor. Bir daha neyle Roma Kolezyum'a gideceğim? Evet. Olayın bittiği an. Olayın bittiği an. Evet. Valla pizza yaparsam beğenilere göre pizza yaparım. Gelen beğenilere göre arkadaşlar pizza mutlaka yaparım. Başka şehre gidiyorum şu anda. Vengo. Arkadaşlar yayın az sonra kapanacak, bilginiz olsun. Evet, şehri tamamen görüyorsunuz şu anda. Beğenmek zor bir şey değil ki. Neden yapmıyorsunuz anlamıyorum. Evet, çünkü onların diline göre belki de. Arkadaşlar gerçekten bir beğeni yaparsanız, abone olursanız sevinirim. İtalya'nın, yani desteğinize ihtiyacım var. İtalya'nın her tarafını geziyorum, o yüzden desteklerinizi bekliyorum. Keyifli günler Can. Teşekkür ederim Alaaddin, hoş geldin. Evet, şimdi başka şehre geçeceğim. Şimdi arkadaşlar başka şehre geçiyorum, bilginiz olsun. Buradan çıkacağım, başka bir şehre geçeceğim. O şehir buraya yakın, yürüyerek gideceğiz. Bu dağ yolunu kullanacağız. Şu önünüzdeki dağ yolunu kullanıp oraya gideceğiz. Neredeyim? Cinque Terre.
Ya normalde şu anda yayını kapatıp benim fotoğraf çekmem lazım ama sırf görün diye yayın açıyorum. O yüzden beğeni yaparsanız daha fazla görmek zorunda görürsünüz. Çünkü gerçekten fotoğraf çekmek istiyorum. Hatta bir saniye bekleteyim sizi. Sì, ma de- devo aspettare dieci minuti. C'è tempo? Perché non usiamo la treno?
C'è tempo, se tu vuoi. Come tu.
Possiamo camminare, giusto?
No, ora no, la prossima, la prossima dobbiamo camminare, perché questa è chiusa.
Perché no? Perché no? Lei non mi ha detto, no, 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 no.
No, no, chiusa, hanno detto, occupare
Ha detto chiuso, no, chiuso un'altra parte prima.
questo, anche questo.
Eh, va bene, va bene, va bene.
Tra Corniglia,
Facciamo. Ci sono ancora, ci sono un minuto, vero?
se tu vuoi stare due ore, facciamo due ore.
No, no, va bene, va bene.
Con calma, eh, quindi non c'è problema. Vado lì dove c'è, ci sono la gente.
Prima, hayır, önce demek. Önce, prima. Primo, prima. Burak. Evet arkadaşlar, beğenelim yayını. Devam edelim. Biraz yürüyelim şöyle. Türkçe anlayan hiç yoktur ya. Hepsi çünkü. Bakın nereye kadar gideceğimi göstereyim ben size. Gideceğim bir dahaki sonraki şehir şurası. Tam şu tepedeki şehre gidiyorum. Tepe şehrine gideceğim. Şuradaki. Değil mi?
Che è chiusa?
Sì, sì. Te cammino su. Arrivo. Tranquillo. Bakın şöyle göstereyim size biraz. Sorry. Bak şuraya gideceğim. Şu şehre gideceğim. Şu dağın başındaki şehre gideceğim. Şuradaki şehre. En son gideceğim şehir de şu dağın arkasında olacak. Bunu iki günde tamamlayacağım arkadaşlar. O yüzden yayını beğenirseniz her yerde canlı yayın açacağım. Bakın Atlantik Denizi burası. Şöyle göstereyim size. Harika bir manzarası var. Şuradan kapatılmış. Normalde eskiden şuradan yol varmış. Buradaki yolla normalde bakın şurada gördünüz mü? Şurada bir tane tünel var. Gördünüz mü? Şurada bir tane tünel var. beş çocuk kapatın, bak şuradaki tüneli görüyor musunuz? Oradan geçiyorsunuz. Şuradaki delik var ya. Gördünüz mü? Netleşti mi? Yemek arkadaşlar çoğu yer kapalı, yanımızda getirdik bir şeyler ama aldık gelmeden önce. Aldık, bak şu tünelden geçiyorlar. Şu dağın arasından giriyorlar. Kapalı. Şu dağın oradan çıkıyorlar. Şu diğer taraftan çıkıyorsunuz. Şu diğer taraftan çıkıyorsunuz. Gördünüz mü? Yukarıdan da geçebilirsiniz. Pompei değil, Pompei Napoli'de kalıyor. Şöyle denizi de göstereyim. Ne kadar uçurum olduğunu siz görün. Hiç yoksa on beş yirmi metre vardır. Telefonumu düşürürsem ağzımı hayra açayım, yoksa düşüreceğim gerçekten de. Eğer telefonumu düşürürsem alamam. Kesinlikle alamam. Yani bitti. Burası şey gibi de değil. Venezia gibi denize girmem de şansım yok. Evet arkadaşlar, yayını beğenin. Bağıra bağıra söylüyorum çünkü anlamıyorsunuz. Hadi bakalım, yüz kırk dokuz kişi neredesiniz? Alaaddin hiç bilmiyorum.
Zaten iyi yayınlar abi, neredesin şu an? Cinque Terre'deyim. Artistik bir atlama gerçekleştir. Evet, kafa üstü gerçekleştirim. Devam edelim. Yukarı çıkalım. Yukarıdan daha güzel gözükecek. Yani yazın buralar tıklım tıklım. Şu an tıklım tıklım düşünün. Normalde buradan aşağı iniyorsunuz. Şurada bakın yol var ama kapatmışlar. Kış olduğu için tehlikeli. Kış olduğu için kapatmışlar ama normalde buradan aşağı inip denize de girebiliyorsunuz yazın ama. Aa, çok güzel manzarası var. Excuse me ya. Sorry. Evet. Geldik buraya. Şuradan. Evet, fotoğraf çekin deyin ki ya da video çekin, ekran kaydı alın deyin ki kız arkadaşınıza ya da erkek arkadaşınıza İtalya'dayım şu anda deyin. Bakın şuradan, şu alttan şelale akıyor, su akıyor. Tatlı su akıyor, gördünüz mü şuradan? Yayını beğenmeyi unutuyorsunuz. Evet, güzel manzara ama manzara dışında bir de yayını da beğenin lütfen. Yayın devam etsin mi etmesin mi arkadaşlar? on dakika sonra yayın kapanacak ama bilginiz olsun. Prego, prego. Grazie, grazie, grazie mille. Thank you. Devam abi, etsin de o zaman şunu bir de şu ekranın iki tıklayarak gösterebilirsiniz. Evet, yüz yirmi dört kişi izliyor ama on dört on dokuz kişi beğenmiş, çok düşük. İtalya hayalleri olanlar. Hayallerinizi söndürüyorum şimdi. Yayın kapanıyor diyormuşum. Kapatmayacağım. Son on dakikanız var çünkü. Yapacak bir şey yok. Ben beğendim. Ben geldim. Hilmi hoş geldin. Şöyle şuradan, şurada çocuk parkı var. Çocuk ruhlu olanlar gelsin bir çocuk parkına geçsin. Bak burada. Ya benim arkadaşım olsa yemek getirmiştik de nereye kayboldu bilmiyorum. Spa. Evet, güneş açtı. Çok şanslısınız. Burada yemek yiyebilirmişiz mesela. Her yer Japon. Çinli var, Japon var. Koreli var. Evet. Kanki evlen de çocuk yap, çocuklarını gez orada. İnşallah inşallah. Çok şanslısınız. Harbiden güneş açtı. Ama nereye gitti benim arkadaş bilmiyorum. Arkadaşlar kayboldu gitti benim.
Evet arkadaşlar. Senti, hai fame? Si può mangiare qui, eh?
Ah, forse, forse è privata.
Sì, certo, c'è tavoli. No, non è privata.
Sicuro?
Sì, sì, pubblico. Pubblico.
Che facciamo? Andiamo ora o facciamo un'altra ora?
Ascolta, non ho fatto sc- scatta foto. Devo prima scatta foto. Guarda c'è bellina ancora.
Sì, allora scattiamo foto, poi vediamo se mangiamo o andiamo.
Perché... Sì, sì.
Se no perdiamo tempo.
Adesso non vuoi mangiare?
Se no perdiamo tempo.
Ma che perdi? Ma anche due ore.
Perché perdi un'altra ora dove stare.
Eh?
Perché poi dobbiamo andare a Vernazza.
Guardate, allora questo, dopo questo, dopo que- guarda, lo sai, qui c'è eh, per camminare, aperto, non è chiuso.
Aspetta, aspetta, vedo l'orario. Aspetta, vedo l'orario. Allora, ora non ho chiuso.
No, aperta.
L'ho chiesto.
Ma aperta.
Ma io ho chiesto alla signora, me l'ha detto chiuso.
Ma guarda, se gira a destra, vede.
L'ho visto pure scritto che è chiusa. Capito? Io l'ho visto che è chiusa. Eh, Poi non lo so. L'ho visto e poi lei me l'ha detto che è chiusa.
Sei sicuro, sicuro, cento per cento?
Non lo so. Non, io non sono sicuro di niente.
Perché c'è tanta gente, eh, si cammina tutto. Senti, guarda, Beşir, mi fai un piacere, guarda un'altra parte, si gente si cammina. Guarda un'altra parte, guarda lì. Kavga etme la, Türk olduğunu bir kavga etmiyorum arkadaşlar. İtalyanlar böyle hızlı konuşuyor. Biraz sesli konuşuyor. Arkadaş diyor ki diğer taraf kapalı. Ben diyorum ki açık git bak diyorum. Hayır diyor kapalı diyorum. Açık git bak. Halen ikna ediyor. Yani bil, dediğim dedik çaldım dedik. Diğer arkadaşlarım gitti oradan geçtiler. Ben diyorum ki orası açık, hayır, hayır halen kapalı diyor. Evet, kapatıyorum yayını. Bir sonraki şehirde.
Già in teoria è chiusa, non c'è.
Ok, va bene. Eh, mi fai un minuto e...
No, decidi te.
Sì, sì, un minuto.
O facciamo altri venti minuti qui e andiamo via, così recuperiamo tempo.
No, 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 facciamo stacca foto.
Sì, facciamo foto poi andiamo via.
Sì, dammi un minuto, vengo subito.
Sì, sì.
Evet arkadaşlar. Yayını kapatıyorum. Bir sonraki şehirde görüşmek dileğiyle, bilginiz olsun. Takip etmeye devam edin. Bir sonraki şehir söylenene göre en harika şehirmiş. Yani Cinque Terre'nin en güzel şehirlerinden bir tanesiymiş. Kaçırmamak için bildirim sesini de açın mutlaka. Ne zaman oraya geçeceğim belli değil ama bugün buradan sonra oraya geçiyorum. Bilginiz olsun. Sonraki yayını bilmiyorum. O yüzden bildirim sesini açın. Ama sonraki şehir Cinque Terre'nin en iyi şehriymiş. Haberiniz olsun. O yüzden yayını kaçırmayın derim. Yani ben, ben size tavsiye.
O yüzden mutlaka takip edin. İlgi ve alakanız için teşekkür ederim. Artık benim fotoğraf çekme vaktim geldi. Fotoğraf çekmem lazım ya. Birazcık da kendime hava atayım, değil mi? Ne zaman açacağım belli değil. Yarım saatte her şeyi tamamlarsam giderim. Çünkü neden diyeceksiniz, tren var. O treni kaçırsam bir saat sonra gideceğim diğer şehire. Kapalıymış yol. O yüzden yarım saatte fotoğraf çekip video çekip yapmam lazım. Teşekkür ederim. Canlı yayını kaçırmayın. Bir sonraki canlı yayın çok güzel bir şehre gidiyorum bak. Harbiden çok güzel şehre gidiyorum. Görüşürüz arkadaşlar.